Dikkat! Bu videonun bazı kısımları Kur'an-ı Kerim'den, bazı kısımları ise İncil'den alınmıştır. İlk olarak Milat, yani sıfırlı yıllarda Meryem adında bakire bir kadın yaşamaktaydı. Rab Tanrı olan Allah'ın izniyle kendisine bir ruh elçi gönderildi ve bu ruh Meryem'e düzgün bir insan şeklinde görülüyordu. Bunu fark eden Hazreti Meryem o elçiye senin şerrinden Rahman'a sığınırım dedi. Bunun üzerine ruh ben ancak Rabbinin elçisiyim. Sana tertemiz bir çocuk müjdelemek için gönderildim dedi. Meryem ise ama benim nasıl çocuğum olabilir? Bana hiçbir insan dokunmadığı ve iffetsiz bir kadın olmadığım halde benim nasıl çocuğum olabilir? Ruh ise Rabbin diyor ki o benim için kolaydır. Onu insanlara mucize göstermek için böyle takdir ettik. Bunun üzerine Meryem çocuğa gebe kaldı ve onunla uzak bir yere doğru çekildi. Doğum sancıları başlayınca bir hurma ağacına yaslandı. Bu doğum acısı o kadar şiddetliydi ki artık ölmek bile istiyordu. Fakat sonra ağacın hemen altından şöyle bir ses duymaya başladı. Üzülme, Rabbin ağacın alt tarafında şifalı bir su kaynağı meydana getirdi. Dedikten sonra oradan su fışkırmaya başladı. Ardından hurma ağacına vur ki sana taze hurma dökülsün. Ye, iç, gözün aydın olsun denildi. Meryem suyu içince bütün sancıları bir anda kesildi ve Hazreti İsa doğdu. Ardından yine o ses, bugün için hiçbir insanla konuşmamaya gayret et. Bunun üzerine Meryem kucağına İsa'yı da alarak Yahudi halkının yanına geldi. Fakat halk Hazreti Meryem'e namussuz ve iffetsiz gibi iftiralar atıyordu. Bunun üzerine Meryem elindeki çocuğu havaya kaldırdı ve bebek konuşmaya başladı. Şüphesiz ben Allah'ın kulu ve elçisiyim. O bana İncil kitabını verdi ve nerede olursam olayım beni erdemli kıldı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kaldırılacağım güne selam olsun şeklinde konuştu. Tabi bu sözlere Yahudiler yine iman etmedi ve çok sinirlendiler. Ardından Hazreti İsa yıllar geçtikten sonra büyüdü ve insanları o zamanın hak dini olan Hristiyanlığa davet etti. Bu arada İsa'nın Lazar isminde bir yakını öldü ve mezarlığa gidip Rabbine dua ederek onu mucizevi bir şekilde diriltti. Yahudi yetkililer İsa'nın Hristiyanlığı yaymasına hiç iyi yaklaşmıyorlar ve onu öldürmek istiyorlardı. Derken Roma İmparatorluğu'nun valisi Pilatus ile anlaşarak onu çarmıha germeye karar verdiler. Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti İsa hiçbir zaman çarmıha gerilmedi ve ona benzeyen birisi çarmıhta öldü. İsa ise göğe yani Rab katına kaldırılmıştı. İncil'e göre ise Hazreti İsa çarmıha gerildi, öldü ve 3 gün sonra mezarının yanına iki melek gelerek onu diriltti. Dirilmesinin 40.
Günü havarilerine son kez görünüp göğe, yani Tanrı'nın yanına yükseldi. Ayrıca Hristiyanlığın kitabı İncil'e göre İsa kıyamet için dünyaya geri dönecek ve dünyada Tanrı'nın krallığını kuracaktır. İslamiyet'e göre ise Hazreti İsa kıyamete yakın bir zamanda geri gelecek, İslamiyet'in doğru din olduğunu söyleyecek ve bir süre yaşadıktan sonra ölecek. Ayrıca Kur'an'da kıyamet gününün ansızın geleceği ve bizzat yaratıcı olan Allah'ın mahşer meydanına gelip insanları yargılayacağı belirtiliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için kanalımıza destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.